Bu videonun asıl sahibi Aurora Story. Lütfen onlara da abone olun. Ayrıca videolara ilk yorum yapan kişilerin yorumunu videolara koyuyorum. Lütfen yorum yapın ve abone olun.
Sabahlar düşmandı ama okul, okul savaş alanıydı. on altı yıldır hayatım bir savaştı. Kaybetmeye devam ettiğim bir savaş. Alarmıma, saçıma, tüm evrene karşı. Bazı çocukların anne babaları onları uyandırmak için bağırırken benimkiler güneşle kalkmam ve enerjimi ona göre ayarlamam gerektiğine inanıyordu. Bu nedir? Benden daha iyi beslenen tutuklular vardı.
Mumi spirulina mantarı. Bunu seveceğini biliyorum. Ee, çünkü bu...
Dünyanın en kötü yeri. Doğru, hapishanede sadece düşünsel bir inziva. Okula gitme vakti. Merhaba baba, anne. Okuldan nefret ediyorum ama ne yazık ki bu bir seçenek değil. Matematik yüzünden değil, kısa sınavlar yüzünden değil ya da herkesin kaytardığı bir grup projesinde tüm işi benim yapmam yüzünden. Aldanmayın. Ne düşündüğünüzü biliyorum. Uzun boylu, parlak saçlar sırıtıyor. Sanki bütün sırlarınızı biliyormuş gibi. Klasik gönül çelen tip, değil mi? Yanlış. Mark Langley sadece yakışıklı bir yüz değildi. Okuldan nefret etmemin sebebi oydu. Bir zamanlar okulu severdim. Sonra bir gün her şey değişti. Bir gün korkunç bir sandalye gıcırtısı. Gürültülü ve çirkindi. Ağır çekimde hapşıran bir su aygırına benziyordu. Bir öğretmen bana baktı. Sonra Mark güldü.
Maggie osurdu. <laughs>
O an iki şey anlamıştım. Bir, okulumu değiştirmem, adımı değiştirmem ve belki de başka bir ülkeye taşınmam gerekiyordu. Ve iki, Mark Langley'nin yok edilmesi gerekiyordu. O günden sonra herkes bana osuruk bombası demeye başladı. Bazı çocukların hobileri vardı. Mark yüzünden benimki intikam oldu. Annem mektup yazmamı söyledi. Ona iletişimin gücünü göster, dedi. Bunu tamamen kendi isteğim dışında yaptım ama bir parçam işe yarayacağını umuyordu. Ama ona uzattığımda benimle alay etmeye başladı.
Hey millet, Maggie bana aşk mektubu yazmış. Oo Mark, sen çok seksisin, tatlısın, seni öpmek istiyorum.
Hayır, ben öyle yazmadım.
Tabii ki öyle dedin. Ve Maggie, biliyor musun? Dişlerini fırçalamaya başlarsan bile seni öpmeyeceğim. Çünkü berbat kokuyor. Iy.
O gün iyi şeylere inanmaktan vazgeçtim. Ve Mark Langley'nin hayatının amacının benim için bir kabus yaratmak olduğuna karar verdiği gün, her anı bir komedi şovuna çeviriyor, şakanın konusu da ben oluyordum. Gördünüz mü? Mark Langley bir tehditti. Ayrıca babası okul müdürüydü. Yani dokunulmazdı. Neyse ki lise bitmek üzereydi. Şimdi tek yapmam gereken yeni bir hayata odaklanmak, üniversiteye girmek ve Mark Langley'nin olmadığı bir yere gitmekti. Ama o kadar dalgındım ki önümdekine çarptım.
Ruh eşimi yeni mi bulmuştum? Bu kadar yakışıklı olmak yasal mı? David de flört etmeyi bilseydi David'in heykeline benzeyecekti.
Hey, iyi misin?
Ah, evet. Tamamen iyi.
Güzel, ben Jason.
Bana yardım ettiğin için teşekkürler. Ben Maggie. Belki bu yıl farklı olacaktı. Öncekilerden daha iyi. Jason sonrası hayal dünyasında hala süzülürken bir gürültü beni gerçeğe döndürdü. Ortada Mark Jason'ın üzerine eğilmiş, Jason'ın kitapları etrafa saçılmış, Jason'ın yüzünde zalim bir sırıtışla duruyordu. Hayır, hayır, hayır. O öyle değil.
Hey tatlı çocuk. Okula böyle cesaretli ve özgüvenli gelmen ne kadar da hoş. Ama uyarmalıyım, burası benim bölgem. Haberin olsun ve sözlerine dikkat et, davranışlarına da.
Yıllarca Mark Langley'e tahammül etmiştim. Her şeyi yapmasına izin vermiştim. Ama Jason'ın bu şekilde aşağılanmasına tanık olmak içimdeki bir şeyi kopardı. Düşünmeye fırsat bulamadan Mark'ın sırt çantasını çektim. Şaşkınlıktan sendeleyerek geriye doğru sendeledi.
Ne oluyor Maggie, biliyorsun ki...
Kapa çeneni, salak! Ah, sen bu okuldaki en büyük oksijen israfısın.
Çok tatlı, sonunda omurgamı kazandın.
Ve sen hala korkmuş küçük bir oğlan çocuğu gibi babanın gücüne tutunuyorsun. Bu sözcüklerin nereden geldiğini bilmiyordum. Sanki içimde biriken her öfke, her aşağılanma, her gururumu yuttuğum an bir anda patlıyordu. Gerçek şu ki, Mark, sen korkutucu değilsin. Kendi boyundaki insanlarla uğraşmazsın çünkü içten içe kaybedeceğini bilirsin. Ve baban müdür olabilir ama sonsuza dek seni koruyamaz. Değil ve ben de rahatlamayacağım. Senden bıktım. Sanırım buradaki herkes senden bıktı. Diğer çocukları rahatsız ettiğinde havalı görünmüyorsun. Aslında acınası görünüyorsun. Kalabalık sessizliğe gömüldü. Mark tek kelime etmedi. Sadece çenesini sıktı. Gözleri neredeyse bir şeye bakıyormuş gibi parladı. Belirsizce Mark donup kaldı. Çaresizdi. Sonra arkasını dönüp uzaklaştı. Arkasından gelen fısıltıları duymazlıktan geldi.
Sanırım biraz ileri gittin.
Az önce kazandım mı? Yıllardır Mark'ı hizaya getirmek istiyordum ve bugün bunu başarmıştım. Sonra küçük bir ses, rahatsız edici bir his, tam olarak ne olduğunu anlayamadığım bir şeyler fısıldıyordu. Ben öyle demek istemedim.
Bu senin suçun değildi. Yani bu düğmeye basmak gibi bir şey değildi. Bu onu mükemmel yapan şeydi. Önceki okulum Lincoln Park Lisesi'nde çok şeyle yüzleşmiştim. Nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Yanlış bir şey yapmadın. Asıl o yanlış yaptı.
O da yanlış bir şey yapmadı.
Artık Mark'ın seni her gördüğünde düşüneceği şey bu olacak. Bak istersen. Çok efsane bir şey oldu.
Atılmadığım kısım mı? Hiyerarşi sanki bir oyun içinde bir seviye atlamışım gibi. Bütün okul biliyordu. Belki de bu o kadar kötü bir şey değildi.
Ertesi gün okula gittiğimde dünle ilgili her şeyi unutacağımı söyledim kendime. Ama Jason'ın başka planları vardı. İkinci round mu?
Dün olanları asla unutmadığından emin olalım.
Görünüşe göre Jason'ın nasıl bu kadar çok tuhaf yeteneği olduğunu merak ettim. O, boktan yazılar, tepki düzenlemeleri ve meme derlemeleri yapma konusunda endişe verici bir yeteneğe sahip. Bu doğru görünmüyordu ama sonra yorumlar yağmaya başladı ve ben şok oldum.
Sana söylemiştim, sen artık bir efsanesin. Sana birkaç tane şaka numarası öğretmeme izin ver.
Mark Langley yıllarca hayatımı cehenneme çevirdi. Bu yüzden Jason yanımdayken iyiliğin karşılığını vermenin zamanı geldiğini düşündüm. Gerçi emin değildim. Pek değil. Ama daha düşünemeden Jason beni beden eğitimi dersine sürükledi. Jason'ın şakasını yaptık. Ama sadece bir şaka olmasına rağmen Mark'ın bana bakışında bir şeyler değişmişti. Sanki Mark Langley ve ben yer değiştirmiştik. Şimdi kötü olan ben olmuştum. Çok ileri gittiğimizi biliyordum. Spor salonundaki olaydan bu yana günler geçmişti ve Mark'ı düşünmekten kendimi alamıyordum. Artık karşı koymaya bile çalışmıyordu. Kıvılcımı, iradesi, hepsi kırılmıştı. Jason, belki de yapmamalıyız. Ama ben konuşamadan Jason telefonunu kaldırdı. Bir bir resim gösterdi. Mark'ın el yazısı, karalamalar ve dağınık. Bir günlük mü? Mark'ın gizli acısını, aile mutsuzluğundan ve ilgi ihtiyacından kaynaklanan zorbalıklarını ortaya çıkardı ama yanılmıştı. Jason, bu nedir?
Dolabında günlüğünü buldum ve birkaç tane fotoğrafını çektim.
Ne yaptın şapşal? Bu kadarı fazlaydı. Bir sınırı aşmıştık ve Jason'a baktığımda daha önce görmediğim bir şey gördüm. Uğursuz bir şey. Ağzımı açtığım anda Jason'ın soğuk, keskin bakışları beni durdurdu. Sessiz bir uyarıydı bu. Sözcüklerim asla dışarı çıkamadı. Ama güvenmek, görmen gereken şeyleri kaçırmana sebep olur. Bu yüzden cesaretimi toplayıp ona yaklaştım ve cevap vermesini istedim. Peki, eski okulun nasıldı? Ve arkadaşların vardı, değil mi?
Şey, eski okulum çok sıkıcıydı.
İlk çatlak buydu.
Çok fazla şey soruyorsun. Biyografimi mi yazıyorsun?
Jason'ın göründüğü gibi olmadığını ilk fark ettiğim zamandı.
Yani meraklı olmaya başladın. <laughs>
Bunu şaka gibi söylemişti ama bana bakışından aksini anlamıştım. Okulun idari işler odasında bu fırsatı değerlendirerek sisteme girdim ve Jason'ın adını yazdım. Ama yanıt yerine daha fazla soru çıktı karşıma. Hiçbir ebeveyn kaydı, gerçek bir ev adresi yok, sadece bir bir park yeri. Midem alt üst oldu. Bir şeyler ciddi biçimde ters gidiyordu. Adres olayını öğrendiğimden beri ondan kaçıyordum ama sonsuza dek kaçamazdım.
Benden mi kaçıyorsun?
Hayır, öyle değil. Jason, kolum ağrıyor.
Belki onu rahat bırakmalısın. Senin gibi bir ezikten bir şey öğrenecek değilim ya. Hı hı hı. Mark ezik. Bunu herkese söylemeliyim.
Mark'ı her zaman yerine koyarsın. Harika, biri geliyor. Ee, burada durmalıyız. Mark'ın kaçmasına yardım etmek için Jason'ın dikkatini dağıtmaya çalıştım. Onu kendi tarafımda sanmasını sağladım.
O günden sonra Jason hakkındaki gerçeği bulmam gerekiyordu. Ama nereden başlayacaktım? Tam o sırada aklıma bir fikir geldi. Bir keresinde eski okulunun adını söylemişti. Lincoln Park Lisesi. Saatlerce aradıktan sonra sonunda büyük ikramiyeyi tutturdum. Okulla ilgili siber zorbalık olayına karışan Brian Brown'larla ilgili tonlarca makale vardı. Makalelerden birini açtığımda Jason'ın resmi çıktı karşıma. Gerçek adı Brian'dı ve sadece zalim değildi. Hesaplıydı. Jason, yani Brian acımasızdı. Şiddete başvururdu. Ve önceki okulunda bir kıza zorbalık etmişti. O bir psikopattı. Aranan bir psikopattı. Ama onu öylece içeri almadım. Ona yardım ettim. Sonra mesajını gördüm. Mark'a zarar verecek. Ne yapacağımı bilemedim. Tatlım yemek hazır. Evet. Ah, bir saniye içinde orada olurum. Hiçbir şey. Sadece okul işleri. Yanlış kişiyle ilişkiye giren birini tanıdığınızı söyleyin. Bilerek değil, farkında değillerdi ama şimdi bir hata yaptıklarını hem de çok büyük bir hata yaptıklarını anlıyorlar. Ve bu kişi doğru şeyi yapmak için çok geç olduğunu düşünüyor. Olman gereken kişi olmak için asla geç değildir. Bir hatadan kaçarak onu düzeltemezsin. Daha iyisini yaparak, daha az hata yaparak düzeltebilirsin. Sadece cesur ol. Ama bir şekilde tam da duymam gereken şeyi söylemişti. Ne yapmam gerektiğini biliyordum. Sağ ol anne. Okul danslarında söylenmemiş bir kural vardır. Asla içkiye güvenme. Ama bu gece içki sadece içkili değildi. Bir saatli bombaydı. Ben geldiğimde insanlar sinek gibi yere seriliyordu. Yorgun, kusuyor, tam bir felaket. Bunun arkasında Jason'ın olduğundan emindim.
Sakin olun.
Sanırım bunu kimin yaptığını biliyorum. Mark yapmıştı.
Ne?
Daha önce onu içki alırken görmüştüm ve tuhaf davranıyordu. Sanırım içkiye bir şey karıştırdı.
Bunu nasıl yaparsın? Ama baba, Jason yalan söylüyor. Neden kimse bana inanmıyor?
Mark'ın kaybolduğunu ve yalnız kaldığını görünce öne çıktım. Kalabalık sessiz fısıltılarla mırıldandı. Sonra hiç tereddüt etmeden kollarımı ona doladım. Şaşkınlıktan dona kalmıştı. Ama bağışlamanın sıcaklığı içine işledikçe anlamaya başladığını hissettim. Nefesi düzensiz, sana inanıyorum. Jason'ın yüzü karşımızdaki masada buruştu, gözlerinde bir duygu fırtınası belirdi.
<laughs> Maggie, sen ne yapıyorsun?
Uzun zaman önce yapmam gereken şeyi yapıyorum. Jason'ın bilgileri yüklenirken telefonumu projektöre bağladım. Spor salonu karardı ve ekran canlandı. Gerçek adım Brian ve bunu ilk kez yapmıyorsun.
Şunu hemen kapat yoksa seni pişman ederim.
Hayır. Ama bana ulaşamadan Mark araya girdi ve Jason'a hak ettiği bir yumruk attı.
Ona dokunma ve babamın okulunu zedelemeye çalışma.
Sonra polis içeri doldu. Meğer müdür kargaşayı polise çoktan haber vermiş.
Jason ya da Brian, tutuklusun.
Hapiste mutluluklar. Ah, her şeyin bittiğini mi düşünüyorsun Maggie? Ya sence? Ah.
Ve aynen böyle. Her şey bitti. Müdür, sanırım özür dilemeniz ve ilgilenmeniz gereken biri var.
Mark, üzgünüm. Seni umursamadım ve seninle ilgilenmedim. Yıllarca kötü biri oldum. Üzgünüm. Zorbalık ettiğim herkes için. Keşke zamanı geri alabilseydim ama yapamam. Umarım beni affedersiniz.
Kaosun ardından yılın en büyük ishal yumruğu olayı sayesinde herkes tıbbi yardım aldıktan sonra Mark ve ben dışarıda oturup gece havasını içimize çektik.
Biliyor musun, birbirimizden sonsuza kadar nefret edeceğimizi düşünmüştüm.
Evet, ben de.
Ama ikimiz de yanılmışız.
Sanırım öyle.
Dost muyuz?
Tamam ama sadece benim başımın belası olmayı bırakırsan.
Bunu yapamam.